Çim dikiminde iyi bir toprak hazırlığı çok önemlidir. Gördüğünüz gibi incecik toprağı bir tahtayla bile şöyle bir mastar çekerseniz, yoksa ne kadar düzgün o kadar iyi olur. Biçimde de o kadar kolaylık sağlayacaktır. Gördüğünüz toprak çok yumuşak olmasına rağmen bir elekten geçiriyorum ki gelecek yılda bahçemizde böyle güzelce olsun diye. Nanelerimiz var. Şimdi bu toprağı buraya atarak toprağı bir tazeleyeceğiz. Toprak koruma kanunundan bahsedeceğim. Bu güzel toprakları harfiyat esnasında korumak gerekiyor. Bunlar milyonlarca yılda oluşmuş alüvyon topraklar. Buralarda gördüğünüz gibi bu civarda inşaat olduğu zaman bu toprakları bir kenarda biriktirmek gerekiyor ki toprak koruma kanunu da bunu gerektiriyor. Daha sonra bu alüvyonlu toprakları elekten geçirerek tarımda kullanabiliyoruz.